Oynamayı en çok sevdiğin rol neydi? Hiç bitmeseydi bu dizi veya film, oynardım 10 yıl boyunca diyebileceğim bir rol oldu mu?
Ya Neredesin Firuze'deki adamı çok sevdim.
Çok güzeldi ya.
Benim de aklımda o var.
Çok güzel.
Ya çok tatlı bir adam o. Yani hem üçkağıtçı hem P..şt hem
Ama bir yandan naif.
her bakın naif. Yani mesela herkesin kıyafetleri var rengarenk. Bunun 3 tane takım var. 3 de yeşil aynı. Yani hiç kafaya takmamış, anladın mı? Yani kirlendikçe yani orada değil yani. Ben kılıkta kıyafete o yeşil yeşil dolar dolar gezmişim. Yani oradan yürüdüm ben o mevzuya. Konuştuk tabii. Yani o mutlaka konuşmasında bir rekaket vardır. Acaba kekelese mi? Çünkü çok paraya takılı insanlar, böyle obsesif kompulsif insanların mutlaka bir konuşmasında ya da bir davranışında bir bozukluk olması lazım falan diye düşündük. Ezel'le çalışırken Ezel dedi ki kekemelik çok şey yapabilir dedi. Yani yavaşlatabilir durumu. Başka bir şey bul. O zaman S'leri, Ş'leri, K'leri ve Z'leri söyleyemeyen bir adam haline getirdik. Biraz Sezen Aksu gibi oldu.
<laughs>